Arkadaşlar, Transfermarkt'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ilk olarak 2025'te sözleşmesi biten oyunculardan bahsedeceğiz. Ardından 2000 yılından bugüne kadar en çok maça çıkmış teknik direktörlere değineceğiz. Son olarak da sitemizde Temmuz ayında en çok hangi profiller ziyaret edilmiş, bunlara bakacağız.
Süper Lig'in 2024-2025 sezonunun sona ermesiyle birlikte Türkiye'nin dört büyük kulübü olan Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'da bazı önemli oyuncuların sözleşmeleri de sona erecek. Özellikle Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci ve Bright Osayi-Samuel, Galatasaray'dan ise Hakim Ziyech dikkat çeken isimler arasında. Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci, Bright Osayi-Samuel, Miguel Crespo, Edin Dzeko ve Dušan Tadić gibi oyuncuların sözleşmeleri sona eriyor. İrfan Can ve Osayi-Samuel Avrupa kulüpleri tarafından yakından takip ediliyor. Özellikle İrfan Can sezon boyunca gösterdiği performansla birçok Avrupa kulübünün radarına girdi. Osayi-Samuel de savunmadaki performansıyla dikkat çekiyor ve Premier Lig'den teklifler alabileceği konuşuluyor. Miguel Crespo'nun geleceği ise belirsiz. Jose Mourinho'nun planlarında yer almadığı söyleniyor ve bu durum onun başka kulüplere transfer olabileceği anlamına geliyor. Dzeko ve Tadic gibi yıldız oyuncuların sözleşmelerinin uzatılıp uzatılmayacağı ise henüz kesinleşmiş değil. Dzeko'nun tecrübesi ve Tadic'in hücum hattındaki katkısı takım için çok değerli olabilir. Bu yüzden kulüp yönetimi bu iki oyuncuya yeni bir anlaşma yapabilir. Galatasaray'da Fernando Muslera ve Dries Mertens'in sözleşmeleri geçtiğimiz sezon bir yıl daha uzatıldı. Hakim Ziyech'in ise performansına bağlı olarak sözleşme uzatılma opsiyonu bulunuyor. Ziyech bu sezon gösterdiği performansla takımın en önemli oyuncularından biri oldu ve taraftar onun takımda kalmasını istiyor. Galatasaray'da ayrıca sözleşmesi sona erecek olan genç oyuncuların sayısı da dikkat çekiyor. Bu oyuncuların hangileriyle yola devam edileceği bu sezon içerisinde belli olacak. Özellikle altyapıdan gelen genç yeteneklerin performansı kulübün geleceği için büyük önem taşıyor. Beşiktaş'ta Vincent Aboubakar, Umar Koli, Daniel Amartey ve Javi Montero gibi oyuncuların sözleşmeleri sona eriyor. Bu oyunculardan bazılarıyla yolların ayrılması bekleniyor. Aboubakar Beşiktaş'ın hücum hattında önemli bir rol oynadı ve golcü kimliğiyle dikkat çekti. Ancak yeni sezonda takımda kalıp kalmayacağı merak konusu. Tecrübeli Türk oyuncular Mert Günok ve Necip Uysal'ın gelecekleri ise sezon içinde netlik kazanacak. Mert Günok kalede gösterdiği performansla takımın en güvenilir isimlerinden biri oldu. Necip Uysal ise uzun yıllardır takımda bulunuyor ve tecrübesiyle genç oyunculara örnek oluyor. Trabzonspor'da Abdullah Avcı'nın en güvendiği isim Edin Visca'nın sözleşmesi sona eriyor. Visca Trabzonspor'da geçirdiği süre boyunca takımın en önemli oyuncularından biri oldu. Ayrıca Maxi Gomez'in de sezon sonunda takımdan ayrılması bekleniyor. Gomez hücum hattında önemli bir rol oynadı ancak yeni sezonda takımda kalması zor görünüyor. Fontes ise teknik ekip tarafından Avrupa Ligi ön eleme maçları için açıklanan kadroda yer almadı ve bu da onun geleceği hakkında soru işaretleri yaratıyor.
Şimdi de 2000 yılından bu yana Avrupa Kupalarında en çok maça çıkan teknik direktörlere bakalım. Listede zirvede yer alan isim Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jose Mourinho. Jose Mourinho 231 maça çıkarak zirvede yer alıyor. Chelsea, Inter, Real Madrid, Manchester United gibi önemli kulüplerin başında büyük başarılar elde etti. Mourinho özellikle UEFA Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'nde kazandığı başarılarıyla dikkat çekiyor. Kariyerinde Porto ile 2004'te ve Inter ile 2010'da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı. Ayrıca Manchester United ile 2017'de UEFA Avrupa Ligi kupasını kaldırdı. Mircea Lucescu 226 maçta ikinci sırada. Shakhtar Donetsk ve Dinamo Kiev gibi takımlarla Avrupa kupalarında uzun yıllar mücadele etti. Lucescu hem Ukrayna'da hem Türkiye'de büyük başarılar elde etti ve Avrupa sahnesinde birçok maça çıktı. Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti 221 maçta 3. sırada. Ancelotti Milan, Chelsea, Paris Saint-Germain, Bayern Münih ve Real Madrid gibi kulüplerle Avrupa'da önemli başarılar kazandı. Ancelotti Şampiyonlar Ligi'ni defalarca kazanarak adını futbol tarihine altın harflerle yazdırdı. Arsene Wenger. Arsenal ile uzun yıllar Avrupa'da boy gösteren Wenger 215 maçta 4. sırada. Wenger Arsenal ile yıllarca Şampiyonlar Ligi'nde yer aldı. Unai Emery. Sevilla ile Avrupa Ligi'nde büyük başarılar elde eden Emery 202 maçta 5. sırada. Emery Sevilla ile 4 kez UEFA Avrupa Şampiyonu oldu ve bu başarısıyla Avrupa Ligi tarihine geçti. Jorge Jesus. Benfica ve Flamengo gibi takımlarla Avrupa ve Güney Amerika'da başarılar elde eden eski Fenerbahçe Teknik Direktörü Jesus, 155 maçta 9. sırada yer alıyor. Jesus ayrıca Benfica ile Avrupa'da başarılı sezonlar geçirdi. Son olarak Temmuz 2024'te transfermarkt.com.tr'de en çok tıklanan futbolcu profillerine göz atalım. Bu listede zirvede Fenerbahçe'nin yeni golcüsü Yusuf En-Nesyri bulunuyor. Fenerbahçe'nin yeni golcüsü 2 milyon üzerine ziyaretçi aldı. En-Nesyri transferiyle büyük ses getirdi ve taraftarlar onun profiline yoğun ilgi gösterdi. Ciro Immobile. Beşiktaş'ın yeni transferi Immobile yaklaşık 1.5 milyon tıklama aldı. İtalyan golcü Beşiktaş taraftarlarının büyük umutlar beslediği bir isim ve transferi sonrası büyük ilgi gördü. Allan Saint-Maximin. Fenerbahçe'nin bir diğer yeni transferi listede 3. sırada yer aldı. Saint-Maximin Suudi Arabistan Ligi'nden kiralık olarak transfer edildi. Arda Güler ve Ferdi Kadıoğlu. Arda Güler ve Ferdi Kadıoğlu listenin 4. ve 5. sırasında yer aldılar. Arda Güler gösterdiği başarılı performansla dikkat çekiyor, Ferdi Kadıoğlu ise çok yönlü oyunuyla taraftarın sevgisini kazanmış durumda. Galatasaray'dan Barış Alper Yılmaz ve Elias Jelert ilk 10'da yer alan oyuncular arasında. Barış Alper Yılmaz Galatasaray'da gösterdiği performansla dikkat çekerken Elias Jelert ise transferiyle büyük ilgi gördü.
Arkadaşlar, bugün bahsettiğimiz konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.